Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyi hamdolsun, teşekkür ederim siz.
Biz deyiz, teşekkürler. Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki İhsan Karaman adım. Üroloji profesörüyüm diyeyim mesleki olarak. 1962 İstanbul doğumluyum. İstanbul Tıp Fakültesini bitirdim. Değişik eğitim araştırma hastanelerinde baş asistan, uzman, doçent ve profesör olarak çalıştım. 32 yıl devlet hizmetinde çalıştıktan sonra 2018 yılı sonunda emekli olarak özel bir hastanede mesleğime devam ediyorum. Çocuk ürolojisi yan dal uzmanıyım. Ayrıca bir de doktoram var. O da tıp tarihi ve tıp etiği alanında. Yani böyle çok yönlü olarak çaba sarf eden bir hekimim diyebilirim. Mesleğimi çok seviyorum ve ürolojinin bütün alanlarında 7'den 70'e, beşikten mezara insanlara hizmet etmeye gayret ediyoruz.
Hocam peki üroloji bölümü hangi hastalıklara bakar? Genel olarak tanımlamak gerekirse üroloji nedir aslında?
Tabii. Aha. Biraz yaşı büyük olanlar aslında ürolojiyi çok anlamıyorlar. Bevliye diye bilinirdi eskiden. Üroloji böbrek ve idrar yolları hastalıklarıyla üreme organlarının hastalıklarına bakar dersek genel bir tanım yapmış oluruz. Bir anda üroloji deyince birçok insanın kafasında erkek çağrışımı yapıyor. Belki üroloji uzmanları Türkiye'de de dünyada da büyük çoğunlukla erkektir meslek sahipleri. Ama baktığımız hastaların erkek olması diye bir şart yok. Biz yeni doğan bebekten bir insanın vefat edeceği ana kadar her iki cinse de bakarız. Yani erkeğin ve kadının bu tür hastalıklarına bakarız. Veya doğuştan gelen bebeklere de bakıyoruz dedim ya. Doğuştan gelen bazı penis ve yumurta rahatsızlıkları vardır. Bu da çok yaygın gözükür. Çok bilinmeyen bir tanesi halk arasında peygamber sünneti diye adlandırılır. Çocuk doğar, erkek çocuk. Bir de bakılır ki idrar deliği pipisinin tam ucunda olması gerekirken herkeste olduğu gibi alt tarafında, yani penisin ucunda değil alt tarafında olmasına bu deliğin hipospadias diyoruz. İşte halk arasında yanlışlıkla peygamber sünneti denen şey bu doğumsal bir anomalidir, bir hastalıktır ve sadece ameliyatla düzeltilir. Dolayısıyla hani doğuştan gelen üreme organlarının hastalıkları da yine söylemiş olalım, ürolojinin alanına girer. Bütün dünyada kadınların da böbrek ve idrar yollarının tüm rahatsızlıklarına üroloji bakar. Peki sadece o kadar mı? Hayır. Kadın cinsel işlev bozukluğu. Hem erkeğin hem kadının cinsel işlev bozukluğuna üroloji bakar. Orada bir ayrım var. Erkekte hem üreme yani kısırlık meselesi hem cinsel işlev bozukluğu ürolojiye ait erkekte. Kadında üreme kısmı yani kısırlık. Kadının çocuğu olmuyor. Yumurtalıklarına bir şey yapılacak. Ameliyat edilecek.
Tüp bebek yapılacak. Bu kadın doğumun işi, üreme kısmı. Ama kadın cinsel işlev bozukluğu, özellikle orgazm olamama, zevk alamama, ağrı çekme, acı çekme, libido düşüklüğü, cinsel istek azlığı gibi sorunlar eğer tamamen psikolojik değilse dünyada da bu cinsel işlev bozukluğuna üroloji bakıyor. Dolayısıyla genel olarak baktığımızda kadın doğumcularla ürologlar arasında çok ince bir sınır var.
O da bebek galiba aslında <laughs> baktığımız zaman.
Yani daha çok bebek tabii.
Üroloji düzenli muayene gerektiren bir branş mı?
Hı. Erkeklerde 40'lı yaşlardan itibaren, hadi biz ona 45 diyelim, mutlaka hiçbir şikayet olmasa bile yıllık üroloji kontrolüne gidip prostat kontrolü yapılması gerekiyor. Çünkü prostatın büyümesi, iltihabı bir takım şikayetlere sebep olup sizi doktora getirebilir hastaya ama prostat kanseri çok sinsi seyreder. Hiçbir belirti vermeyebilir başlangıçta ve geç yakalanınca da şifa bulmak çok zor olur. O yüzden 45 yaşını aşan tüm erkeklerin yılda bir kez üroloji doktoruna başvurup kontrol olması, adeta bir ürolojik check-up yaptırması gerekiyor. Bunu öneriyoruz. Bir başka tavsiyem de erkek bebeklerde tamam çişini ucunda değil de delik arkadaysa çiş yapmasından bunu fark edebilirler falan ama yumurtanın yerinde olup olmadığını ancak çocuk doktoru fark ederse fark eder. Onun dışında aile bununla ilgilenmezse çocuğun yumurtası yerinde olmayıp ileride kısırlık gelişebilir. Biz bunu nerede şahit oluyoruz biliyor musunuz? Ürologlar olarak askere gittiğimizde, askeri doktor olarak hani yedek subay olarak da olsa gittiğimizde 20'li yaşlarda bize gelen erlere baktığımızda görüyoruz. Bir bakıyoruz ki sünnet olmamış olan var. Bir bakıyoruz ki yumurtası yukarıda farkında olmayan var. Dolayısıyla yani bebeklikte anne babanın bu konuda farkındalığının olmayışı, cehaleti bazen, ihmalkarlığı buna sebep olabiliyor. O yüzden ben buradan şu mesajı vermek isterim. Eğer biz anne baba olmuşsak, bir erkek evladımız dünyaya gelmişse ilk birkaç sene zaman zaman banyoda falan yumurtasına bakmak, yumurtası yerinde mi, torbada mı diye bakmak çok kıymetli ve çok önemli.
Peki hocam, bir erkek ve bir kadın ilk olarak şu yaşta mutlaka muayeneye gelsinler dediğiniz bir yaş var mı? Veya böyle bir durum var mı?
Üroloji açısından mı?
Evet.
Kadın için yok. Kadında hani bu saydığım organlar ve sistemlerin bir rahatsızlığı olursa üroloğa gelir. Rutin takip gerektiren bir şey yok. Erkekte eğer ailesinde, büyüklerinde amca, ağabey, baba gibi erkek akrabalarında prostat kanseri varsa bir kişinin, Kendisi 40 yaşından itibaren her yıl üroloğa gelmeli. Eğer ailede prostat kanseri yoksa o zaman 45 yaşından sonra mutlaka gelmeli.
Daha önceki bir yaşta ama rutin bir kontrol gerektirmiyor.
Daha önce yok, gerekmiyor.
En sık ziyaretçi aldığınız şikayet, hastalık nedir?
Aslında bu cinsiyete ve yaş grubuna göre biraz değişiyor.
Ayırırsak.
Önce cinsiyete göre ayıralım. Kadınlarda üroloğa en çok başvuru 1. İdrar yolu enfeksiyonu, sistit denir daha çok buna. 2. İdrar kaçırma. En çok bu ikisi gelir. İdrar kaçırma ile ilgili çarpıcı bir rakam vereyim de size. Bütün toplumlarda ve bizim toplumumuzda da 50 yaşını geçmiş kadınlar içinde, 50 yaşın üzerindeki kadınlar içinde her iki kadından birinde idrar kaçırma vardır. Her iki kadından birinde. Yani %50.
Bu idrar kaçırma dediğiniz peki miktar olarak rahatsız edici bir düzeyde mi peki çok fazla?
50. Miktar değişir. Minnacık kaçırmadı. Yani o çok değişken. Kişideki hastalığa bağlı ama yani idrar kaçırmanın sıfırı olur sadece. Biri bile yanlıştır. Hani az idrar kaçırıyorum, bu normal, yok böyle bir şey. İdrar kaçırmamalıdır insanoğlu. Azıcık da olsa, çok da olsa idrar kaçıranların oranı 50 yaş sonrasında %50, bu kadar sık. Dolayısıyla kadında bunlar. Erkekte bize en çok başvuru iki şeyden gelir yine. Bir, prostat rahatsızlıkları. İki, sertleşme sorunu veya erken boşalma gibi cinsel işlev bozuklukları. Çocuk yaşa dönelim bir de. Kız olsun erkek olsun. Çocuk yaş grubunda diyelim ki 10-15 yaşına kadar üroloğa en çok başvuru neden olur biliyor musunuz? Gece yatak ıslatmadan.
Peki bu çocuk yaşta geceleri yatak ıslatma olayı nadiren olsa da bir problem mi, bir hastalık mı? Yoksa sık sık bu gerçekleşiyorsa mı size başvurmalılar?
Aha. Haklısınız. Bir kere yaşla ilgili bir sınırımız var. 6 yaşına kadar yatak ıslatmayı çok dert etmiyoruz, olabilir diyoruz. Ama 6 yaşını geçmesine rağmen gece yatak ıslatıyorsa evet, bu bir dikkat çekici sorundur. Orada da sayı devreye giriyor. Ayda 2 veya daha fazla ıslatmayı tedavi edilmesi gerektiği bir sorun olarak kabul ediyoruz. Ayda 2 gece veya daha fazla. Ama tam normal nedir derseniz tabii ki hiç ıslatmamaktır. Ara sıra kaza olabilir. Eğer bir çocuk, kız olsun erkek olsun, 6 yaşına ulaşmasına rağmen ayda 2 kere veya daha fazla yatak ıslatıyorsa, yani gece uykuda altına işiyorsa, anne babaları mutlaka bu çocuklarını alıp bir üroloji uzmanına başvurmalılar. Çünkü gecikildiği zaman çocukta da ailede de psikolojik travmalar yaratıyor en azından. Bu yatak ıslatma çok dertli bir şey. O yüzden erkenden başvurup tedavisini zamanında yapmak lazım.
Peki erken boşalma ve sertleşme sorunu daha çok hangi yaşlarda ziyaretçi alıyorsunuz?
Tabii. Hı hı. Bu erken boşalma ve sertleşme sorununu bir kere ayırarak buna cevap vermemiz lazım. Erken boşalma ilk cinsel ilişkiden itibaren görülebilen bir şey.
Ve bize başvuruların büyük çoğunluğunu da genç orta yaş grubu oluşturuyor. Yani cinsel hayata başlamış, daha sonra işte 40'lı 45'li yaşlara varıncaya kadar olan dilim var ya, bu dilim en çok bundan muzdarip. Çünkü hayatta en aktif cinsel çağın olduğu dönemden bahsediyoruz. Yani en çok cinsel ilişki sayıca kuran yaş grubu nedir? Kabaca 18 ile 35-40 arasıdır diyelim. Tabii daha çok cinsel ilişki kurduğu için erken boşalmadan daha çok rahatsız oluyor. Her seferinde başına dert. O yüzden bu yaş grubu erken boşalmayla bize çok başvurur. Yaşlılarda da olsa bile o artık çok sorun olmaktan çıkar. Zaten ayda yılda bir derler onlar. <laughs> Ama sertleşme sorunu o yaş artışıyla çok birebir ilişkilidir. Şöyle anlatayım size. Mesela kalp koroner damarlarının daralması ve kalp krizi gençlerde mi çok olur, yaşlandıkça mı? Tabii ki yaşlandıkça çok olur. Dolayısıyla niye? Çünkü damarlar, kalbin koroner damarları yıllar içinde yaşla beslenme yanlışlıklarıyla damar sertliği dediğimiz, ateroskleroz dediğimiz, damar kireçlenmesi dediğimiz tıkanıklıklara uğruyor ve kalp krizi oluyor. Yaşla da artıyor bu. Aynen bunun gibi penisinde bir damar yatağı olduğunu unutmayalım. Penisin sertleşmesi, yani ereksiyon nedir?
Kan dolması aslında.
Evet, yani bunu vatandaş pek bilmeyebilir aslında neden sertleştiğini. Vücuttaki kanın bol miktarda penisin içine pompalanması, oradaki süngersi dokuların bu kanı alarak şişmesi ve sonra da kanın bir süre peniste hapsolması. Hapsolmayıp giderse yumuşar. Hapsolursa sertleşebilir. Ereksiyon budur. Dolayısıyla yaş ilerledikçe o penisin içindeki damarların tıkanıklığı, daralması, kireçlenmesi, deforme olması daha fazla olacağı için ilerleyen yaşla beraber yaş arttıkça sertleşme sorunu bize daha sık gelir. En çok açıkçası 40'lı yaşlardan sonra gelir yine de. Bazen tabii kişinin cinsel isteği sınırlanamaz. Bu kişisel bir şey. 75 yaşında olup da bize gelip ya ben yeterince sertleşemiyorum, beni halledin, tedavi edin diyen de çok hastamız var. Yok efendim sen 75 yaşındasın, böyle şey olmaz. Yani tıpta, hele ürolojide bir erkek kendisi ve eşi, partneri cinselliği talep ettikleri sürece biz onlara yardımcı olmak durumundayız.
Şimdi erken boşalmada, sertleşme de aslında psikolojiyle çok fazla ilişiği bulunan bir sorun.
Hı hı. Doğru.
Son zamanlarda ülkemizde ne bileyim gerek ekonomik sıkıntılar gerek başka gelecek kaygısı falan filan gibi durumlardan kaynaklı olarak bu şikayette size gelen gençlerin sayısı arttı mı acaba?
Hı hı.
Evet, çok doğru bir tespit. Arttı. Kısa cevap arttı ama biraz açmam lazım bunu.
Tabii.
Şimdi bir insan ne kadar kaygılı bir hayat yaşamak zorunda kalıyorsa, stresli, yoğun tempoda, entelektüel faaliyeti fazla, kargaşa ve karmaşa içerisinde hep böyle bir şeyleri koruyup kollamak, kendini bir takım sıkıntılar, tehlikelerden sakınmak zorunda bir hayat yaşıyorsa o kişide psikolojik problemler de o oranda fazla olur. Psikolojiyle bağlantılı bedensel, somatik problemler de fazla olur. Bunu şöyle çok açık bir örnek verebilirim. Anadolu'nun bir köyünde tarımla geçinen ve normal evinde yaşayıp gündüz tarlasına, bağına, bahçesine gidip akşam evine gelip yemeğini yiyince erkenden yatıp uyuyan birini ele alalım. Bu kişi hani fakir fukara da olsa yaşadığı ortamda kaygı duyacağı, endişe duyacağı, stres yapacağı şey çok azdır. Ama özellikle metropol insanında, özellikle beyaz yakalılarda bir kere bu yoğun hayat, kargaşa, birçok şeye dikkatini teksif etme, kaygı, stres, anksiyete bozukluğu yaratır değil mi? İşte bunların doğal bir yansıması hemen cinsellikte kendini gösterir. Dolayısıyla son zamanlarda artması, evet genel ekonomik kaygılar, hayatın bir takım sıkıntıları açısından olduğu gibi bir de kişinin yaşadığı ortam, toplum, şehir bunu belirliyor demek istiyorum. Gerçekten de ben 36-37 yıldır bu üroloji mesleğinin içindeyim demiştim. Son yıllarda başvurularda çok daha fazla strese bağlı bedensel problem görüyoruz ki sizin çok güzel söylediğiniz gibi erken boşalmada sertleşme sorunları da bunlar içerisinde çok önemli bir yer teşkil ediyor. Bizim hastalarımızı ya da vatandaşımızı bazı konularda hiç vakit kaybetmeden aman ürolojiye başvurun diye uyarabileceğimiz bazı durumlar var ama bu yine yaşa, cinsiyete göre değişebiliyor. Mesela çocuk yaş grubu için hep önemsiyorum, yumurta çok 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 önemli. Çünkü bize geç başvurduğunda yumurtası yukarıda kalmış, torbaya inmemiş çocukların düzeltilme şansı çok azalıyor. Ve bunlarda kısırlık hemen hemen kaçınılmaz oluyor. Dolayısıyla anne babalara şunu söyleyebilirim. Bir, yumurtasını muayene ettiğiniz, baktığınız erkek çocukta yumurta torbada değilse ilk gördüğünüz anda hemen ürolojiye koşun. İki, yatak ıslatma varsa çocuklarınızda geceleri 6 yaşına ulaşmış ve geçmemişse ve belli bir sıklığın üzerindeyse hemen ürolojiye koşun. Erişkinlere geldiğimizde erişkin yaş grubunda, yani aslında 10-18 yaşlardan itibaren diyeyim, ergenlikten itibaren ta hayatın sonuna kadar eğer bir gün idrarımızı kırmızı renkte görüyorsak o gün ürolojiye gitmemiz lazım. İdrarda kan, İdrarın renginin bildiğimiz beyaz sarı, içtiğimiz sıvıya göre koyu sarı, açık sarı olabilir. Ama aşağı yukarı her insan idrar rengini bilir. Eğer idrar rengi bu renkten farklı kiremit rengi, kavun içi, et yıkantı suyu rengi, çay rengi ya da bildiğiniz kan rengi ise bu çok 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 önemli bir hastalığın habercisi olabilir. Hemen ürolojiye gitmek lazım. Kanser göstergesi olabilir çünkü.
Kadın ya da erkek.
Kadın ya da erkek her ikisinde de. Erkeklerde de ayrı bir uyarı olarak zaten bir şikayet beklemeden 40-45 yaşı geçtikten sonra prostat kanserinden korunabilmek, erken yakalamak açısından her yıl rutin, düzenli üroloji doktoruna kontrole gitmelerini salık veririm ben.
Ağzınıza sağlık. Çok bilgilendirici oldu gerçekten.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Sizlerle birlikte böyle sohbet havasında güzel, çok samimi bir söyleşi gerçekleştirdik. Umarım faydalı olmuştur. Sağ olun, teşekkürler.
Umarım hocam. Biz Instagram hesabımızı paylaşıyor olacağız aşağıda açıklamada.
Tamam inşallah.
İzleyenlerimizin aklına bir soru takılırsa size çekinmeden sorabilirler mi?
Memnuniyetle. Kesinlikle sorabilirler. Ben sosyal medyada bayağı aktifim ve bir şey sorulduğunda cevap vermediğim hemen hemen vaki değildir. Her zaman her şeyi sorabilirler.
Tamamdır. Bu sözü de aldık o zaman.
Eyvallah.
Ağzınıza sağlık tekrardan. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Görüşmek üzere.